Vay yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler oy. Çileli başım ortasında kışın iyice beter. Öncelikle bu iğrenç sese katlandığınız için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi iğrenç bir hava var dışarıda ve hiçbir şey yapılmıyor. Ben de dedim bu kış ayında en güzel ne yapılır? Abi 2 günlük bir Airbnb kiraladım Wisconsin'da. Efendim soracaksınız Wisconsin neresi diye. Wisconsin hemen benim yaşadığım eyaletin üstündeki eyalet. Böyle 1,5 saat falan uzaklıkta gideceğim yer. Oraya gideceğim abi. Aynı nasıl ayılar böyle kış olunca mahzene çekilir uyurlar ya. Aynı öyle. 2 gün boyunca gideceğim. Airbnb'de uyuyacağım, takılacağım. Çevrede yapılabilecek ufak tefek şeyler varsa onları yapacağım. Ve size güzel bir video çıkaracağım diye şey yapıyorum. Ümit ediyorum. Neyse yola çıkıyorum ben. Yolda görüşürüz. Wisconsin'la devam ki. Red Bull'umuzu aldık baba. Arabamız burada. Benzin şöyle ufaktan var. Yarım depoya yaklaşıyor. 190 mile daha gidebiliyormuşuz. Bizi Wisconsin'a kadar atar herhalde. 1,5 saatlik bir yolum var.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Hepinize Airbnb'den günaydın diyorum. Airbnb'de tam 2 gün kalacağım. Airbnb fena değil. Şurası benim odam 5 numara. Burada başka insanların da odası var. Airbnb sistemini zaten biliyorsunuz, Türkiye'de de var. Birisinin evi var, büyük bir evi var. Bu evin odalarını insanlarla paylaşıyor, seyahat eden insanlarla paylaşıyor. Ve buradan gelir elde ediyor. Burada görebileceğiniz gibi bu ev zaten böyle yukarıya merdiven gidiyor. Yaklaşık 6-7 tane odası var. Her odasını başka insanlara kiralayarak bu şekilde gelir elde ediyor insanlar. Bu bir business modeli Amerika'da. Bizim için de iyi oluyor, benim için de iyi oluyor. Mesela kafa dinlemek istedim 2 günlüğüne. Şu an Airbnb'ye vereceğim para yaklaşık 100 dolar. Geceliği 50 dolardan. Fena değil. Şimdi ne yapacağım bugün? Bugün yemek yemeye gideceğim. Çok güzel bir yerde kahvaltı yapacağım. Ondan sonra silah sıkmaya gideceğim. Atış yapmaya gideceğim. Ondan sonra çok güzel, eğer çekmeme izin verirlerse çok güzel bir ormanımsı bir yer var. Oraya gideceğiz. Şarap fabrikaları mı desem artık, yani böyle şarabın nasıl yapıldığını gösteren bir yere gideceğiz. Şarap tasting diyorlar. Orada şarap içeceğiz. Yani wine tasting diyorlar. Şarap içeceğim orada. Ondan <laughs> sonra başka ne var? Böyle bir köpük banyosunun yapıldığı yer var. Oraya gideceğim. Şimdi diyeceksiniz ki ulan puşta bak, yaptığı şeyleri böyle anlatıyor falan filan. Aslında benim de hayatımda hiç yapmadığım şeyler bunlar. Ben de ilk defa yapacağım. Sizinle birlikte deneyimleyeceğim. Biz Anadolu çocuğuyuz. Hiç böyle şeylere şey yapmadık. Bizim hafta sonu muhabbetimiz Göksu Parkı'na gidip mangal yakmaktan ibaretti. İlk defa böyle şeyler yapıyorum. Ben de heyecanlıyım. Neler olacak bilmiyorum. Çok dolandım ortalıkta. Kahvaltıcıda görüşürüz. Size şöyle kaldığım Airbnb'yi göstermek istiyorum. Kaldığım Airbnb şu odada kalıyorum.
Yani geceliği 50 dolara falan geliyor bütün vergileriyle falanla filanla birlikte. Abi geldim. Şöyle bir mekan. İsmi Mimosa Breakfast and Brunch. İçeriye gidelim biraz brunch gömeceğiz. Aa, biz Ankara bebesiyiz. Brunch'la büyümedik ama işte ne yapacaksın? İşte yapacak bir şey yok. Durumun, günün getirdiği şartlara uyum sağlamaya çalışıyorum. O nedenle gidip biraz yiyelim önce. Gençlere kameramızı getirmedik. Böyle bir yerlere dayadım telefonu. Kusura bakmayın. Mekan burası yani. Mekan fena değil. Ulan ne ara geldiniz ya?
Right here. Thank you. You are welcome.
Arkadaşlar mekan çok güzel. Mekanda ilk dikkatimi çeken şey, mekanda hiç siyah yok. Wisconsin herhalde böyle sürekli beyaz insanlarla, beyaz Amerikalılarla falan dolu diye tahmin ediyorum yüksek ihtimal. Abi mekanda hiç siyah yok. Herkes beyaz. Güzel oldu aslında. Şimdi karlarla kaplı falan yol. Yolda bayağı yoruldum abi. Araba çok enteresan. Camımın suyu donmuş. Ön camı bir türlü temizleyemedim. O da görüş açısını bayağı daralttı falan filan. Kar mar var, araba kayıyor. Biraz zorlu bir yol. Hemen köşe başında böyle bir yer var. Sıcak, güzel. Bence buranın patronu Yunanlı. Bir de öyle bir tahminde bulundum ben. Çünkü menünün içinde Akdeniz salatası var. Bir tane de kadın geldi. Buranın sahibiyim dedi, biraz konuştu. Ben şey aksanı aldım biraz. Yunan aksanı. Sormadım lan. Niye sormadıysam unuttum sormayı. Neyse birazdan yemek gelecek. Biraz yemeği göreyim. Biraz yemeği gömeyim. Size bir şeyler anlatacağım. Abi masamıza geldi icatlarımız. Şuradan bir suyumuzu koyalım. Şuradan biraz suyumuzu koyalım. Bakalım menüde neler var. Menüde neler var? Menüde neler var? Menüde böyle şuradan başlayalım bakalım. Double egg classic diyor 7.45. Steak and egg diyor. Ne kadar lan o? 15.95. Yani fena değil. Fiyatlar çok pahalı değil. Güzel. Mekan bu arada çok iyi. Mekanı çok beğendim. Size birazdan göstereceğim mekanı. Şöyle. Arkada ne var lan? O arkası da varmış. Burada da bir dünya şey var. Salatalar var. Çocuklar için yapmışlar. Ulan çocuk olmak ne güzel ha. Çocuklarınki daha ucuz abi. 3.45, 5.45. Böyle yani. Bakalım neler sipariş edecek. Ve yemekler geldi babuş. Burada gördüğünüz gibi pancake'imiz var. Şöyle biraz üstüne döküyoruz şurubumuzu. Burada abi sosisimiz var burada. Burada yumurtamız, burada patatesimiz. Burada yine böyle tavuklu bir şeyimiz, zıbırımız.
Nasıl abi? Önce bir yiyelim. Amerikalıların klasik kahvaltısı bu. Abi, tavuk genelde yemezler. Domuz eti yiyorlar. Biz domuz eti yemediğimiz için tavuk aldık. Tavuk, patates abi, biraz yumurta. Bir de abi şu. Bunu da yemekten sonra gömüyorlar tatlı niyetine. Adamların kahvaltısı bu. Amerikalıların neden şişman olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Genel klasik bir Amerikan kahvaltısı böyle oluyor. Bizim kahvaltımız bence daha güzel. Zengin bir kahvaltı. Domatesimiz var, peynirimiz var. Var oldu var yani. Menemen yaparız, sucuklu yumurta yaparız kahvaltıda. Bence bizimki daha güzel. Ve totalde ödediğimiz fiyat hepsine 33 dolar oldu. Amerika'da şöyle bir kahvaltı yapmanın bedeli de 33 dolardı. Teşekkürler, teşekkürler. Ve mekana geldik. İnternetten bakmıştım buraya Wisconsin'da yapılacak şeyler diye. Böyle bir bahçe var. Bahçeyi size şöyle göstereyim. Bilmiyorum, benim tarzım biraz farklı mı ama ben böyle biraz huzur bulabileceğim yerlere gelmeyi çok seviyorum. Abi kafam ne zaman bozulursa, ne zaman canım bir şeylere sıkılırsa buralara geliyorum. Zaten fark edenleriniz vardır. Instagram'ımı kapattım. Ya şunun güzelliğine baksana. Fark edenleriniz vardır. Instagram'ımı kapattım. Çünkü biraz kafa dinlemek istedim. Sosyal medya beni çok yordu. Yalan yaşamlar, insanların yalan yanlış göstermeye çalıştığı şeyler, insanların olmadığı kişilikleri sürekli göstermeye çalışmaları beni çok yordu. O nedenle biraz ara verip böyle bir yere gelmek istedim. Daha bugün birçok aktivite daha yapacağız. Abi bilmiyorum, ben mi çok büyütüyorum bazen. Bazen insanlar mı çok fazla abartıyor? Özellikle bu Amerika'da yaşayan ve sosyal medyayla ilgilenen insanlar, onları izledikçe ben biraz yıprandım. Çünkü ciddi ciddi yalan söylüyorlar. <laughs> Ciddi ciddi insanları aldatmaya çalışıyorlar. Yaşayamadıkları veya yaşamadıkları şeyleri yaşamış gibi göstermeye çalışıyorlar. Profesyonellik alanı olmadığı şeylerde profesyonelmiş gibi davranmaya çalışıyorlar. Ben de dedim ki bunlar yalanda olan, Instagram'ı kapatayım. Bu Instagram iğrenç bir mecra olmaya başladı. Dedim gidip biraz kafa dinleyeyim. Yani tabii ki de geri dönerim. Sonuç olarak görmek istemediğim şeyleri Allah'tan bloklayabiliyorum. Bloklarım. Görmek istemediğim kişileri görmem. Ama genel olarak mecra yalan yani. Onu hissettim. O yüzden böyle bir yere geldim abi. Kafa dinliyorum. Böyle Wisconsin'a gelirseniz buralara uğrayın. Çok güzel yerler. Bir de ücretleri çok düşük yani. 8 dolar kişi başı. Buraya girmenin bedeli 8 dolar. Gelin bir saat burada oturun, kafanızı dinleyin. Yani şu trenlere bakın, ağaçlara bakın. Çok güzel dizayn etmişler, çok güzel düşünmüşler. Evet.
Başka bir odaya geldim. Böyle sanırım 3-5 tane oda var. Burası da diğeri. Burası biraz daha otantik, biraz daha böyle taşlar falanla dizayn edilmiş. Çok güzel bir yer. Görebileceğiniz gibi abi çok güzel bahçeler yapmışlar. Şöyle size biraz yukarıdan göstereyim aşağıya. Şöyle. Çok güzel bahçeler. Adamlar ayakkabıya saksı dikmişler be. Ayakkabıdan saksı yapmış adamlar. Vay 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 vay. Abi bir tane daha yapmışlar ha ayakkabıdan çiçek. Bunlar Avustralya'danmış arkadaşlar. Avustralya bitkileri. Avustralya'dan gidiyor. Burası çok fazla Colorado'ya benziyor ya. Taşlar, dizaynlar. Çok iyi. Ve deremizin güzelliği.
We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Abi biberleri var. Böyle biberler var. Bak ne demiş. Please do not pick or eat our peppers. Thank you. Lütfen biberlerimizi yemeyin demiş. Koparmayın demiş.
That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious.
Arkadaşlar şimdi bir diğerine geldik. Burası biraz ıslak. Burada biraz tepeden yağmur damlaları düşüyor. Abi çok güzel yapmışlar. Yani aşık olursunuz. Aşık olursunuz. Bildiğiniz yağmur yağıyor içeride. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Sizi manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Ve bakın ne buldum, balıklar. Şöyle biraz yaklaşayım. Düşünsenize burada yaşadığınızı ya. Uyanıyorsunuz, burada yaşıyorsunuz abi. Vallahi var ya, terk edesim geliyor şehirleri böyle yerler gördükçe abi. Buralar nedir ya? Şunun güzelliğine bak ya, maşallah ya. Ya bu elle yapılmış, malzemeler falan sonradan getirilmiş ama doğada cidden böyle yerler var ya. Böyle güzellikler var yani doğada. Geldik, böyle Amerika'da enteresan turlar var. Bugün de şarap fabrikasını gezeceğiz. Şimdi adam bize şarabın, alkolün falan nasıl yapıldığını anlatacak. Böyle enteresan yerlere geliyorum. Niye böyle şeyler yapıyorum bilmiyorum ama internetten bakıyorum, ne kadar enteresan şey varsa hepsini yapmak istiyorum. Her şeyi deneyimlemek istiyorum.
Herkes alkolü test edecek. Böyle bir ortam çok enteresan bir ortam. Herkes alkolik, herkes alkolle ilgili bir şeyler biliyor. Benim bildiğim tek şey rakı. Bakalım neler olacak. Dayımız getiriyor. Çok sessiz bir ortam. Ben anlamadım ortam niye sessiz ama ben konuşacağım, ben çekinmem. Dayım bana bisküvit müsküvit getirdi. Şimdi bize farklı çeşitte vodkalar, farklı çeşitte alkoller getirecekmiş. Biz bunları test edecekmişiz. İnşallah sarhoş olmayız. Çünkü ben bir de buradan sonra araba sürüp hamama gideceğim. İnşallah patates olmayız. Dayımız bize alkolün falan tarihçesini biraz anlattı. Vodka neden yapılıyor, bira neden yapılıyor falan bunları anlattı. Bakalım şimdi neler olacak, heyecanlıyız. Dayıcım sağ ol, teşekkür ettik. Allah razı olsun. Allah adamsın. Onu da koy ki kameram çekemesin, neyse. Böyle bir ortam bakalım.
By the Glencairn Company in Scotland. They're the only company in the world that makes this glass, so they can charge whatever they want for them. They do.
Onları nerede yapıyorlar ya?
So if you'd like to choose them, if you'd like to buy one, they are $10. We'll give you $3 off each, though, if you win the tape finish.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6.
Dump tin in the last few tip jars. It's drinking fun.
Arkadaşlar 6 tane içecek deneyeceğiz diyor.
So take that money. Go.
Bu 6 tane içecekten 30 tane farklı alkol yapabiliriz diyor.
We will get started with our citrus honey flavored vodka.
Şimdi şununla başlayalım diyor.
For this product, we start with corn ethanol instead of wheat.
Çok enteresan bir ortam vallahi billahi.
Corn is more neutral and less expensive.
Arkadaşlar herkes içiyor. Ben de ilk şatımı vurup size söyleyeceğim. Adam dedi ki dikkat edin, fena sarhoş yapabilir. Evet biraz salladı, dediği kadar var. Arkadaşlar ben şimdiden sarhoş oldum, daha ilk şatta sıçtık. Ortam iyi güzel, alkol falan içiliyor da ortamda anlamadığım tek şey neden bu kadar sessiz? Kimse konuşmuyor abi. Kafayı yiyeceğim, herkes sessiz sessiz alkolünü içiyor. Yani hiç ne ortamda müzik var ne bir şey var. Bu nedir ya? Abimizin şimdi denediği şey cinmiş. Cin deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Vallahi var ya, gıdım gıdım veriyorlar ama alkoller sağlam. Birazdan ben kafayı bulurum. Hadi bakalım. Arkadaşlar cinimizi verdi abimiz. Cini gömüyorum. Sizin bu içtiğiniz miktarı ben 6 yaşındayken kulağıma damlatıyordum. O yapacak bir şey yok, gömeceğiz. Bir kere daha fark ettim ki ben kesinlikle alkol sevmiyorum. Şu an bu ortama gelmem bir hataydı ama yapacak bir şey yok, çıkış yok. Daha 4 tane daha denemem lazım. Şimdiden kafam güzel oldu. Arabayı nasıl süreceğim onu düşünüyorum. Gençler 3. içeceğimiz de geldi. 3. içeceğimiz ram. Bir defa ram deneyeceğim. Bakalım neler olacak.
75 years later.
Oo. Bak bu içtiğim kafamı yapan buydu. Açık konuşalım, ben 1 litre uranyum içsem buradan efendi gibi kalkar Türkiye uçağına biner evime giderim. Ama şu içtiğim zıkkım neyse şu an var ya kafam bir dünya oldu. Daha üçüncüdeyiz. Ben 3 tane daha içersem limon olacağım. İnşallah bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben sıçtım. Oo. Kardeşler dördüncüyü vurdum. Bakın Kur'an çarpsın kalkamayacağım. Sen bütün günahların anasısın. Pardon babasısın. Sen var ya. Sen bütün işlenmiş suçların sebebisin ya. Dayı sabahtan beri sen bize neler verdin ya. Sen bizi kör ettin, hiç durmuyor ya. Eli ayağı durmuyor. Abi sürekli bir şeyleri karıştırıyor. Sürekli bir şeyler getiriyor. Dayım yeter la. Bu da bir bünye la. 4 şat attım burada. Allah'ımın kitabımı unuttum. Sen ne yapıyorsun ya? Bu kadar yüklenilir mi adama? Bak alttan bir şeyler veriyor. Bir şey döküyor içine. Allah bilir bize ne veriyor. Alkol yani bak. Bak bakıyor millet bir şey yapacak mı, ayıkacak mı diye bak. Koydu ufak kendi mi çekecek? Ne yapacak onu? Abi masanın altına gitti bir şeyler yapıyor bu var ya. Ulan oradan içine böyle harbi madde falan koymasın lan bu bizi bayıltmak için. Aha kendi içiyor zalim bak. Oo. Ulan ne güzel kokuyor lan bu diyor. Dur bir içeyim bakayım diyor. İçiyor baba. Oh yarasındayım var ya maşallah. Ulan senden var ya çok güzel Edirne'de yaşayan şarapçı bir insan olurdu ama kader Amerika'da doğmuşsun. Bak bira göbeği de yapmışsın zaten. Arkadaşlar bu sonuncusu, hakkınızı helal edin. Buradan bütün sevenlerime teşekkürlerimi borç biliyorum. Eğer bana bir şey olursa şu an buranın adresi Wisconsin eyaletinin Milwaukee şehrinin bir yeri tam bilmiyorum da. Beni bu fabrikada bulun. En son bu fabrikadaydım. Hayırlı akşamlar reis. Bismillahirrahmanirrahim.
That is the end of the tasting class. Don't forget $3 off each bottle, each piece of apparel, pretty much anything upstairs with our logo on it that costs more than $9. $3 off. We're gonna, yeah.
Arkadaşlar tur bitti. Dayı dedi dağılabilirsiniz. Babala kafam nasıl güzel oldu, Allah çarpsın var ya 6 tane içtim. Şaka bir yana gençler fena değildi, tatları güzeldi. Kafam falan güzel olmadı ama orada biraz öyle kafam güzel olmuş gibi davrandım biraz size komiklik olsun diye ama yani biraz daha içsem kafam güzel olabilirdi çünkü güzel yani alkolü iyi yapmışlar, adamlar biliyor bu işi. Şimdi yukarı bara çıktık, biraz da bardağa gömeceğim bakalım. Şimdi daha değişik bir tur yapmak yerine neden böyle bir şey yapıyorum? Mesela şu an buraya bu turların hepsine, bu Airbnb'ye veya yapacağım her şeye harcadığım parayla gidip çok güzel bir tane araba kiralayıp şehir merkezinde çok güzel gezebilirdim. Ama bu yaptığım şey bana biraz da anlamlı geliyor. En önemli şey deneyim kazanmak. Bilmediğim şeyleri öğrenmek, gitmediğim yerlere gitmek çok hoşuma gidiyor. Mesela buradan sonra sıcak su hamamına gideceğim. Hani bizim Türkiye'deki kaplıcalardan biraz daha farklıymış. Hiç gitmedim mesela baba. Şimdi ben gidip niye arabaya bineyim? Arabaya her gün biniyorum. BMW'ye binsen ne olur? Lamborghini'ye binsen ne olur? Tesla'ya binip şehir merkezinde takılsam ne olur? O koltuğa ben her gün biniyorum yani ama böyle şeyler benim biraz daha ilgimi çekiyor. O yüzden böyle geziyorum. Umarım siz de beğeniyordursunuz. Şu an Dışarısı kar. Biz burada içimizi ısıtıyoruz barda. Devam. Burası aynı bizim kaplıcalar gibi. Tuzlu su var. Böyle bir küvet, biraz meditasyon müziği var. Buraya yalnız da gelebiliyorsunuz veya yanınızda birilerini de getirebiliyorsunuz. Vallahi ben çok heyecanlıyım. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Atlayacağım içeriye, görüşürüz.